Merhaba arkadaşlar, The Forest'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Forest'ın ilk bölümündeyiz arkadaşlar ve aylardır, yani neredeyiz biz? Yani bayağıdır ortada yoktuk, bir beş ay kadar. Yani biraz rezalet bir süreçten geçtiğim için hem pek bir şey yapamadım. Yani pek bu tarafa doğru yönelemedim ama artık vakti geldi. Ee, yeter artık yani. Bazı sorunlarımı buraya alet etmeme gerek yok. Ee, hala da geçmiş değil, halen de geçmiş değil. E, çok rezalet bir süreçti benim için. Ama atlattım çok şükür. Yani biraz daha atlatmaya çalışıyorum, evet. Şimdi tek oyuncudan oynayalım biz. E, The Forest'a başlıyoruz. Burada arkadaşlar yeni oyun deyip, yani burada zorluk derecesini normal olarak seçerim ki ağzımıza sıçma <laughs> yok. Şaka yapıyorum tabii ki. Normal dereceye seçmek bizim için iyidir. Diğerlerinde oyunu zaten çok bilmediğimden de diğerlerini zaten yapamayız arkadaşlar. Diğerlerine çok yani bir şey yapamayız. Onun için biz normalde oynayalım. Ve e, şimdi arkadaşlar oyunun temel mantığı sadece şu yüzeysel bir bilgiye sahibim ben. E, biz uçak seyir halindeyken, bu görmüş olduğunuz uçak seyir halindeyken e, bir adaya düşüyoruz arkadaşlar. Uçakla beraber işte uçak arızalanıyor, arızalanıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Bir adaya düşüyor. Yanımızdaki çocuğu yamyamlar, adadaki yamyamlar kaçırıyor. Ve biz adada hayatta kalmaya çalışırken oğlumuzu kurtarmaya çalışıyoruz. Hepsi bu arkadaşlar. Temel oyunun temel mantığı bu. Haberiniz olsun yani. Ee, çok da bir şey bilmiyorum. Dediğim gibi yüzeysel bir bilgiye sahibim. Yani oyunla ilgili yüzeysel bir bilgiye sahibim. Ee, onun için hani çok fazla bir şey bilmiyorum açıkçası. Şimdi evet. Düştü. İşte uçak düşüyor burada. Nasıl diyeyim size? Burada uçak düştüğü zaman şimdi zaten bizim ee, burada aynen yam yam göründü. Şu önümüzdeki çocuk e, bizim oğlumuz arkadaşlar. Onu alıp götürüyorlar. <clears throat> Bunu alıp götürüyorlar. Ve biz de arkadaşlar adada hayatta kalmaya çalışırken aynı zamanda çocuğumuzu da arıyoruz. İşte oğlumuzu da kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar karakter artık uyanmaya başlıyor ve e, artık hayatta kalmak için bizim serüven başlıyor diyebilirim yani. E, şimdi burada direkt ilk yapmamız gereken şey aslında şu malzemeleri falan almamız gerekiyor. Çünkü bunlar işimize yarayacak bizim geçici olarak açlığımızı, susuzluğumuzu falan bunlarla gideriyoruz. E, tabii geçici olarak haberiniz olsun. Yani öyle kalıcı falan bir şey zannetmeyin. Geçici olarak oyun bize böyle bir imkan sunmuş. Ki zaten bunları almazsanız çok yaşayamazsınız da. Haberiniz olsun yani. Çok yaşayabileceğiniz zaten kesin bile değil. Hatta yaşayamazsınız bile, öyle diyeyim yani. Evet. Şimdi ilk yapmamız gereken, o şurada bir gemi var. Ee, biz şu evi şuraya yapsak nasıl olur peki? Bir şey söyleyeceğim.
Tam şu köşeye bir ev yapmamız gerekiyor ama ondan önce bizim hızlıca bir hem şu şunlardan kırmamız gerekiyor ki çünkü arkadaşlar direkt e, bu e, a, araba filan, araba filan var. Araba dediğim bu odunları taşımak için arabaya ihtiyacımız var. Yani yük arabası, yani odun arabası filan gibi bir şey. El arabası diyeyim hatta ben size. Öyle anlarsınız. Ee, daha iyi anlarsınız öyle. Buradan şu çal-, e, küçük stickler, yani çubuklar. Aynı Minecraft gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunlar stick görevinde şu an. Biz bunları alalım. Dur. Daha fazla alamıyoruz çünkü envanterde oldu. Onun için hemen B tuşuna basıyoruz buradan arkadaşlar. Buradan, e, yapılardan biz hangisini alıyoruz? Aynen şu. Kütük kızağıymış arkadaşlar adı bu arada. Ben söyleyemedim ama şöyle E tuşuna basarak koyabilirsiniz. Haberiniz olsun. O, o ses ne? O ses ne? Burada bir, bir şeyler var. Yemin ediyorum burada bir şeyler var. Evet. Yamyamlar yakınımızda olabilir. Sesler yakınımızdan geliyor. Biraz hızlı olmamız gerekiyor ya. Gece kalırsak içimizden geçerler arkadaşlar, biliyor musunuz yani? Bizi yok ederler diyeyim hatta size. Onun için şunları biraz hemen hızlıca bir kıralım. Aldım bunu. Aynen almışım, tamamdır. Şunu bir yapalım. Bir tane eksik. Bir tane hemen onu da alalım. Tamamdır. Bu tamam. Bunu hallettik. Şimdi şunu şu şekilde şurada dursun ki ya kır, kestiğimiz bütün odunları yani buna yükleyip götüreceğiz. Bize bayağı bir odun lazım. Ama ondan önce ee, şu ağaçları bir keselim. Yani hani şu yakınlarımızdaki şu, şu o kartallar mı kargalar mıdır, seslerini çabuk kesmezlerse ölümlerden ölüm beğensinler. Ağaçları zaten bu şekilde kesiyorsunuz. Şöyle de yön veriyorsunuz. Baktığınız yere göre de arkadaşlar düşüyorlar bu arada. Haberiniz olsun. Yani böyle hareket ettirerek falan çok rahat düşürebilirsiniz onları. Evet, şunları da hemen bir keselim hızlıca. Hızlıca. Yani şimdi şu sağ taraf hakkında biraz konuşayım size arkadaşlar. Bu sağ taraftaki e, kırmızıyla gösterilen e, şey canınız, kırmızıyla gösterilen renkteki barda olan şey canınız. Yan taraftaki zaten şu mavi e, sürekli yukarıya doğru çıkan ve her vurduğumuzda azalan şey ise enerjimiz arkadaşlar. Onun yanındaki mavi ney onu hiç bilmiyorum. Yani kapalı mavi ney onu hiç bilmiyorum. Bu e, yuvarlak dairenin içerisindeki şey ise arkadaşlar, yani fasulye şekline benzer şey. O bizim böbreğimiz mi herhalde, neyse bilmiyorum. Böbreğimiz sanırım. O bizim açlığımızı gösteriyor. Yan taraftaki su da damla işareti de bizim susuzluk ihtiyacımızı gösteriyor diye biliyorum. Yani umarım yanılmıyorumdur. Yani bilmiyorum. Diğer mavi olan neyse onu da bilmiyorum ama neyse bakalım bakalım öğreniriz ya. Şu anlık yüzeysel bir bilgiye sahip olduğum için çok fazla bir şey bilmiyorum. Onun için ikinci bölüme çok daha pratik bir şekilde hazırlanıp geleceğim inşallah. Sadece ilk bölümü bir an önce çekmek için zaten ben şey yaptım arkadaşlar. Böyle hızlı davrandım. Yani çünkü eğer benim davranmamı beklersek, yani ben bu videoyu herhalde yarım asır sonra <laughs> falan çekebilirdim herhalde. Onun için biraz hızlı davranmak istedim. Ki iyi de oldu yani.
Hızlı davranmış olduk ve bir an önce bu seriye başlamış olduk. Zaten ben size The Forest'ta başlayacağımı söylemiştim. The Forest gerçekten sevdiğim bir oyun ama böyle videoları falan olsun çok hoş izlemesi. Onun için ee, size zaten söylemiştim. Evet. Şimdi şunu da bir hızlıca bir şey yapalım. Buraları bu arada her tarafı kütük yaptık. Bunları bir artık götürmemiz gerekiyor. Ev yapacağımız yeri falan ayarlamamız gerekiyor ki gece olduğunda yamyamlar evimizi yakıp yıkmasın. Yani tabi zaten tahtadan bir ev olduğu için yok ediyorlar zaten arkadaşlar, merak etmeyin. Yani onun için onlardan korumak için de yani evimin yanlarına, yönlerine falan tuzaklar falan yapmak, yapmamız gerekiyor. Evet. Şunları bir alalım. E tuşuyla alıyoruz zaten. C tuşuyla da araca koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani kütük kızağına koyuyorsunuz. Yani çok zor bir şey değil aslında. Çok rahat yaparsınız. Yani ben yapabilsem herkes yapabilir yani, öyle söyleyeyim. Evet. Şunu da alayım. Kaç tane koyuyoruz? Aynen bir tane bitti. Geri bırakmak için de G tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Evet, şimdi götürelim. Nereye yapacağız? Şurada da gemi varmış. Bak o gemiye gideceğim. Onu unutturmayın da onu ikinci bölümde falan mı gitsek? Bir bölümde falan gideriz herhalde ya. Evet, şimdi buradan B'den şu köşeye bir ev yapalım. <clears throat> Bir dakika. Bakın burada değişik şeyler de var. Değişik barınak yöntemleri de var da biz evle yapacağız tabii ki. Bizim gibi koskoca Minecraft'ı geçirmiş bir insan asla böyle rezalet çadırlarda yaşayamaz, değil mi? Lükse alıştık bir defa. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Sadece bu daha dayanıklı olduğu için şimdilik <clears throat> bununla idare edeceğiz. Tabi bunun yanına yöne falan ya bilmiyorum, bunu güçlendirebiliyoruz herhalde ya da ne bileyim daha güzel bir ev falan yapabiliyoruz diye biliyorum. Ya yapabiliriz diye düşünüyorum en azından. Ee, yaptığımız zaman da inşallah güzel bir şekilde <clears throat> yani güzel bir şekilde gelip oyunumuzu bitirmeye çalışacağız. Bu oyun bitiyor bu arada arkadaşlar. Onu da biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani oyunu bitirme var. Yani en sonunda çocuğumuzu falan kurtarıyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz işte. Ama kurtarabiliyor muyduk? Hiç hatırlamıyorum. Yani emin değilim o konuda. Ee, pek bir bilgi sahibim yok. Yani bilgi sahibi değilim. Şöyle şunu da koyalım. Tamamdır. Şimdi e, şunu alalım tekrardan. <clears throat> Götürelim ve ondan sonra geri gelir gelmez arkadaşlar tekrardan odunları keseceğiz. Yani ağaçları keseceğiz çünkü bize bayağı lazım ya. Daha kaç tane lazım? Bakabilir miyim? Tamam, alalım. Şu aldığımızı yerleştirelim. Bak karakter nefes nefese kaldı. Biraz yavaş olmamız da gerekiyor. Evet. Sağa solu iyice oldu bunun. Kaç tane kaldı? seksen dokuz tane. Biz yirmi dört tane yapmışız. Kaç tane oluyor? kırk beş tane değil mi? Yok. altmış beş tane lan. Biz yirmi dokuz tane yapmışız.
Yok evet, matematik çöktü evet. Benim matematiğim zaten hiç yoktu. Allah kahretsin. Bu kadar zorlanmamalıydım. <laughs> Yok, takılıyorum. Tamam, hatırla. Evet, susuzluğumuz geldi. Bu arada. Elimdeki şey nereye gitti lan? Tam buradaymış. Dur. Hayır, kafana göre bir şey yeme. Lan kafana göre niye şimdi ben bir şey, sen bir şey yedin ki şimdi? Nereye gitti şimdi benim elimdeki şey? Elimdeki elimdeki bu elimdekini neyle alıyordum lan? T, R, Y, I. Ha, buradaymış. Ha, kullan. Şunu kullan ya. Bizim işimiz bununla. Değil mi? Evet. Şimdi aslında bir tek araba da yetmiyor biliyor musunuz? Oo, bakın burada valizler var. Bu valizleri. Lan yavaş vur. Manyak. O nasıl <laughs> valize vurma? Getir lan şunları bana. Ne varmış bunun içinde? O kıyafet giydim. Vay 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 vay. Kıyafet de güzel oldu bakın. Üstümüze. Bir tane sersemin uçakta ölen bir adamın kıyafetini de giymedik demeyiz artık. Evet. Şunları hemen bir hızlıca keselim. Yani çok hızlı kesmemiz gerekiyor. Enerji falan dinlemeden hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü yani fazla vaktimiz kalmadı. Çok fazla vaktimiz yok artık. Biraz daha hızlı olmamız gerekiyor. Yeter. Yani bu kadar yavaşlık zarar arkadaşlar. Gece olmadan o evi yapıp oraya bizim bir güzel evimizi inşa edip güzelce orada yaşamamız gerekiyor. Bu orada olaylar gece nasıl oluyor? Yani gece nasıl geçiyor hızlıca bilmiyorum, o durum nasıl söz konusu oluyor onu hiç bilmiyorum ama yani Minecraft'taki gibi e, şey oluyor mu acaba yattığınız zaman filan gece oluyor mu onu bilmiyor, hiç bilmiyorum ama bir araştırmak lazım. Bu da kırıldı. Tamamdır. Sıra bunda. Bu arada ben şu an doğru bir şey mi yapıyorum onu hiç bilmiyorum ama yani direkt hızlıca direkt oduna ağaca filan giriştim ama biraz buna Minecraft yani olayıyla yaklaşıyorum. Yani kusura bakmayın. Çok dediğim gibi bir bilgi sahibi olmadığım için şu an böyle. Ama dediğim gibi yani araştıracağım. Diğer bölümlere daha hazırlıklı geleceğim. Zaten bu bölümün amacı sadece seriye başlamak arkadaşlar. Yani başlamak istemem. Bak enerji enerji bitti neredeyse zaten. Enerji bitti, dur. Biraz kendine gelsin karakter. O sırada ben de şuraya bir bakınayım. Bakın şuralarda bir sürü valiz falan var. Bu valizleri halledeceğiz. Bu valizleri halledeceğiz. Şu sağ, sağ taraftaki koyu mavi ne? Onu anlamadım ben ya. Bu da kırıldı. Aha, çok büyük bu arada. Evet, şunu tamam. Şunlardan hemen bir acilinden bizim kesmemiz gerekiyor. Çünkü vallahi fazla vaktimiz kalmadı. İçimizden geçecekler. İçimizden geçecekler. Neden öyle hissediyorum ki? Kötü düşünüyorum şu an. Yani yetişemeyeceğiz gibi bir his var içimde.
Biraz hızlı olmamız lazım o yüzden. Düş çabuk. Çabuk düş. Düş çabuk. Düş çabuk. Tamamdır. Şunları da, şunu da bir, şunu da kestikten sonra arkadaşlar, şunu da düşürdükten sonra tekrardan aracı yükleyip götürme zamanı geldi. E sanırım bir, bir tane daha falan ondan sonra ağaç kessek iş tamam oluyor herhalde. Yani ilk evimizi yapıyoruz. Biraz hızlı olmamız gerekiyor artık, yeter. Yani bu kadar yavaşlık zarar. Ha bu arada bundan sonra da Outlast'a başlamayı düşünüyorum. Bu seriden sonra. Ne yapmayı topladık? Orada bir şeyler topladık ama hatırlamıyorum, tam ne topladığımızı göremedim. Evet, aracımız nerede? Aracımız burada. Bu arada bir şey diyeyim mi? Burayı da bayağı açtık. Yani bu şeylerden. Yani buranın her tarafı ağaçlar yüzünden kalabalık görünüyormuş. Aa bak. O annenle babanla dans ederim senin. Neredesin? Neredesin? Bak yok böyle şeyler işte bakın. Sen peki bir şey söyleyeceğim. Sen elindeki stiklerinden sen neyine güveniyorsun oğlum? Ben koskoca iskeleton avcısıyım. Dur bekle. Bekle bekle bekle. Creeper'lar varken sen kimsin lan? Bu, bu ne? Bu ne zannediyor kendini ya? Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika hemen geliyorum bekle. Önce şu evi bir yapayım tamam mı? Senin o var ya çubuğu. <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim bekle. Şimdi araba araç sürüyorum şu an. Tamam mı? Eğer bana bulaşırsan çok kötü olur senin için. Şöyle bakalım da nerede o dengesiz? Bir yerlerde böğürüyordu ama. Oo. Oo bak ana bak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Demek canın savaş istiyor ha? Kimsin lan sen? Lan bağırma. Lan böğürme, ne böğürüyorsun? Lan başımıza manyaklar. Enerjim bitti, sen dua et. Sen dua et, benim enerjim bitti lan. Heh, öldü. Bu dengesiz öldü. Gece gece korktum yemin ediyorum zaten. Oyunda gece oynuyorum, Allah kahretsin. Fazla zamanım kalmadı. Bak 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 de. Oy, işimiz var sizle. Yemin ediyorum bunlarla işimiz var. İşte bundan korkuyordum. Vallahi de billahi de bundan korkuyordum. Vallahi de billahi de bundan korkuyordum. Dengesizler buraya doğru iniyor. Hadi bakayım. Evimizi başımıza geçirirler. Vallahi bu, bu adamlar bizim evimizi başımıza geçirirler. Oğlum daha bayağı var lan. Bu ev bitecek gibi durmuyor da. Şunları acilen yememiz lazım. Şuradan yiyecek içecek yememiz lazım da yiyeceğim yok lan. Allah kahretsin, yiyecek de yok. Karakter acıkıyor. Bak kankam. Şimdi sen eğer rahat durmazsan. Benim çikolatam falan vardı. Çikolatalar falan, çikolatalar falan nereye gitti ya? Onlar gerçi valizden çıkıyordu. Bavuldan çıkıyordu. Lan sen bir de bana manevra, manevra nasıl atarsın lan sen bana? Lan dur. Lan ben buranın, sen yerlisiysen ben de Minecraft yerlisiyim lan. Öldün tamam tamam öldün tamam. Tamam sorun yok. Bu dengesiz öldü arkadaşlar. Bunun ölüsünü de alabiliyormuşuz. Yemin ederim şu an tırsmadım değil bak. Vallahi tırsmadım değil. Şu valizlere vurmam gerekiyor birazcık. İçinden çikolata falan, çikolata falan çıkıyor. Allah'ın belası topun ne iş var burada geri zekalı ya. Evet.
Şş, acilen. Karga gel buraya. Karga, karga buraya gel. Etin lazım. Etin, o lanet etini bana ver karga. Karga, o, o lanet etini bana ver. Karga, karga, lan kargayı versene şu lanet kargaya. Lan kargaya vur lan. Hah, tamam vurdu. Oh, onun eti lazım bana. Aldık mı onun etini? Aldık, tamam. Aha. Şurada çikolatalar falan oluyor arkadaşlar. Bu valizlere falan siz vurun yine de. Aptal toplar duruyor halen burada. Evet, biz hayatta evi yetiştiremeyeceğiz bu arada. Biraz hızlı olun demiştim ben size, değil mi? İşte benim gibi yaparsanız bu ahmaklara yakalanırsınız. Ve böyle de kötü oluruz. Bekliyorum. Şunu da, şunu, şunu da açıp gidiyorum. Tamamdır. Tamam, buna da vurayım. Hadi lan hızlı lan, biraz hızlı. Vallahi yetişemeyeceğiz. Yok, yetişemeyeceğiz ya. Vallahi hava kararıyor. Vallahi billahi hava kararıyor. Yemin ederim ki hava biraz kapandı gibi sanki. Fark ettiniz mi size? Hemen şunu acilen benim götürmem gerekiyor. Vallahi bittik. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi var ya un ufak etmezlerse bu ormanın içinde hiçbir şey bilmiyorum. Gerçi o kadar da... Aha, gel buraya. Senin de etin lazım. Lan leylek misin? Neysin? Getir lan şu etini. Heh, tamamdır. Etini aldım, çok iyi. Tamamdır. Leylek miydi lan o? Neydi vurdum benim az önce? Yok, kuştu herhalde. Evet, hava kap hava gidiyor. Vallahi hava gidiyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çikolata. Şu çikolataları yiyelim ki arkadaşlar. Şimdilik açlığımız da olsun. Açlığımızı idare etsin. Bak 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 dengesiz geliyor. Bak dengesiz geliyor bak. Bak dengesiz geliyor bak. Bak bak dengesiz geliyor. Bak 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 karı kızlı geliyor. Karılı, karılı kocalı geliyorlar. İkinizin de sülalesini ben burada var ya mıhlamaz mıyım lan? iki ve bir mi? iki ve bir. İkiniz de burada leşini çıkarmaz mıyım lan? İkinizin de. He, ikinizin de ananın babanın nikahı. Ananın nikahı. Lan nasıl bir yaratıksınız lan siz? Lan öl lan. Aa, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır öldünüz. Tamam öldünüz. Vallahi öldünüz, yok. Tamam tamam tamam, siz en iyisiniz. Defolun başımdan, Allah belanızı versin. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük. Soylar tükenmiyor bunların. Soylar vallahi tükenmiyor. Allah yardım etsin bize. Daha gelen var mı? Bunların kan kokusunu falan mı alıyorlar? Ne oluyor bu Allah imansızlara? Geliyorlar. Bizi rahatsız edip duruyorlar. Çok rezalet bir durumdayım şu an. Hele yirmi dokuz tane daha lazım. Nereden bulacağım ben sana yirmi dokuz tane gerizekalı? Aha! Lan karı, karın nerede? Lan sen oğlum akıllanmadın mı lan? Dur bekle. Lan öl, öl, öl artık. Öl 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 öl. Ölmedin mi lan sen de? Ölmedin mi lan? Ölmedin mi? Ha? Allah kahretsin, günümüz bitti. Canımız da gitti. Bu can nasıl doluyor lan? Can nasıl doldu vardı hiç, hiç bilmiyorum. Can nasıl doluyordu?
Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Allah rahmet eylesin bize de. Tamam mı? Bittik bu arada. Vallahi billahi bittik. yirmi dokuz tane daha kütüğe ihtiyacımız var. Bu araba da yirmi dokuz tane almayacağı için Allah rahmet eylesin bize. Evi tamamlayamadan gittik yani. Evi tamamlayamadan gittik. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben sadece öldüğümüzü biliyorum şu an. Allah, Allah yardım etsin bize. Bizi kimse kurtaramayacak da burada. Öldük yani. Hadi bakayım. İşin yoksa şimdi yamyamlarla uğraş bir de. Lan var ya. Yeter o eti bana sen de yeter artık senin ettiğiniz, sizin ettiğiniz ya. Kuşun kafasını falan da alabiliyorsunuz lan. Bu ne böyle? Aman Allah'ım, biz bittik arkadaşlar. Yani benim neyime ki The Forest ya? Benim neyime ya, neyime? Evi bitiremedik zaten. Lanet olsun işte var ya, böyle olduğu zaman tilt oluyorum ya. Hızlıca şu ağacı da kesmem gerekiyor benim ya. Şunu kesmem gerekiyor hızlıca. Ne olur kırıl. Ne olur, ne olur, hadi yetiş. Hadi hadi. Hadi. Hadi lan. Enerji bitti. Yemin ediyorum enerji bitti. Bir tane dengesizin bir tanesi bir çıksın böğürse bizi anında mahvederler yani. Kırıl. Kırıl. Canımız zaten yok. Hadi. Hadi kırıl. Hadi kırıl. Ne olur ne olur ne olur ne olur hadi. Sıra sende. Hadi lan. Yetişmedi arkadaşlar ev. Ev yetişmedi. Sizin ben ananızı babanızı kaç. Yemin ediyorum kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar evi maalesef boş veriyorsunuz ilk gün. Tamam mı? <laughs> Evi, evi arabayı bırakıyorsunuz dediğim gibi. Oo, bak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Direkt kendinizi suya atıyorsunuz. Ananı satayım. Arkadaşlar burada dengesizler suya gelemiyor. Bu da size böyle bir bilgi olsun. Tamam mı? Haberiniz olsun yani, bu dengesizlerden kaçmak istiyorsanız su en iyisidir. Ha, gül sen gül gül. Bekle. Sabah olduğu zaman ben de sana güleceğim. Şu gemiye doğru gidelim de. Dengesizlerle şimdilik uğraşmak bizim harcımız değil. Sen, sen beni, sen, siz beni denize, lan dur. Siz denize gelemiyorsunuz oğlum. Sakın ha, öyle şeyler yok. Evet, şuradan gemiye doğru bir ilerliyorum. Bak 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 bak. Çıktı geldi mi o? Gelemiyorlar ki, aynen gelemiyorlar. Tamam, sorun yok. Oh ya Rabbim. Evet, burası güvenli alan. Bu yüzden bu geminin olduğu tarafı her bu amanyaklardan şey olduğunda korunmaya çalışacağız. Evet, burada da o bir şeyler var. Okuyabiliyor muyuz bunu? Hava iyice karardı. Çok rezalet bir ortam. Çok berbat bir ortam. Geminin içine girin burada. Burada bir şeyler var. Missing, kayboldu, aranıyor tarzında bir şey olması lazım bu. Burada paralar falan da var herhalde. Ne yapacaksak burada.
Burada bir şeyler var. Bunları alabilirsiniz. Evet. Gece oldu. Burada bir sürü malzemeler var. Bunları alın arkadaşlar. İşte ne bileyim. Orada yapılarımız falan görünüyor. Burada da uyuma yeri. Buradan kayıt alabiliyorsunuz da bu her tarafta olmuyor. Haberiniz olsun. Yani bu her tarafta kayıt alamıyorsunuz. Eviniz falan dışında evinizde de alabiliyorsunuz herhalde, bilmiyorum da. Ee, bu videoyu biz en iyisi şimdilik bitirelim. Zaten akşam oldu. Pek de bir şey yapamayacağız. Ee, burada kayıt alalım. Şuradan bir slot birden kaydımızı aldık. Nihayet buraya kaydettik. Evet. Ee, şöyle bir çıkalım. Ana menüye geçelim. Ee, diğer bölümde arkadaşlar e, umarım görüşeceğiz. Yani diğer bölümde umarım yani daha iyi böyle hazırlanıp geleceğim. Daha iyi bir şekilde öğrenip geleceğim. Kendimi daha iyi ayarlayacağım yani. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Yani The Forest'a ilk başlamak istedim ve serisi sonunda başladı. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer bir The Forest videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.